Takvim yapraklarıyla haşır neşir değilim. Günlerden bir gün çok kırdılar beni. Kanatlarımı yoldular. Bir daha uçamadım. Gözlerimi oydular. Göremedim. Güneşli günlerin varlığına inançlıydım. Ceplerime iyi olacaklar biriktirmiştim. Ölmeyi beklemedim yanmak için. Çünkü sabırsızlığın kurbanı oldum. Ölmek için hep gençtim. Yaşamak için fazla yaşlı. Bir gün bir insan çözüm buldu. Kim diye sorma, isimlerle pek haşır neşir değilim. Matematikteki bilinmez gibi kendine değer vermek için milyonlara böldü. Ben sana ona değer verildiğinden ceplerime çocukça mutluluklar doldurdum. Gerçi takvim yapraklarıyla pek haşır neşir değilim. Günlerden bir gündü. Kanatlarımın yolunduğunu, artık uçamadığımı fark ettim. Değer verirken değersizleştiğimi gören gözüm görmez olmuştu. Bu dertle yaşanır mı dedim. Bu dertle yaşanır mı? İntihar olasılıklardan en olasıydı. Ve ölmek için güzel bir gündü. Günü sorma be kardeşim, günü sorma. Benim takvim yapraklarıyla pek münasebetim yok. Öldüm mü diye soruyorsun. Öldüm, öldüm. Takvim yaprağının bir günüydü işte. Sonra birçok kez daha ölecektim. En çok ne zaman öldün dersen, aylardan soğuk bir gündü. Üşüyordum. Ankara'nın ayazında yalın ayaktım. Pek umudum yoktu yaşamak için. Ama yine de bir hevesle doldu içim. Bu sefer olacak derken en şiddetli çakılışımı yaşadım. Günlerden bir gündü ve ben hala hayattaydım. Hala hayattaydım.